Kedilere çok bakarım. Çoluğum çocuğum gibi bakarım. Çoluk çocuk gözünden bakarız. Dışarıda ayazda komam. Arz eden bu kapı açık durur gecenin ayazında. İsteyen gelir, sobanın yanında yatar. İsteyen gelir yatakta yatar. Nereye isterse orada yatar. Alemin keyfine. Ekmek gelirse kendimden evvel onları alırım. Duydular zaten burada yatıyor olsunlar. Ekmek geliyor, ekmek geliyor diye ekmekçi bağırır. Ekmekçinin sesini duyan benden evvel oraya demir kapıya toplanırlar.
Bize evlat vermedi. Biz de sevgimizi buna verdik işte. Bunlara verdik böyle. Bize de Allah çok veriyor bunlardan.